Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. GetContact'ta çağrı geçmişi ve sorgulama geçmişlerinizi nasıl silebileceğinizi bu videoda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. GetContact hesabıma giriş yaptım. Gördüğünüz gibi burada çağrılar, şu yan tarafta da sorguladığım numaralar var. Bunları tek tek nasıl silebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Çağrı geçmişini silmek için arkadaşlar şöyle üstüne basılı tuttuğum zaman, gördüğünüz gibi böyle basılı tuttuğum zaman beliriyor. Şu sağ altta e, çöp tenekesi ikonu çıkıyor. Buna tıkladım. Aramayı sil diyor. Seçili aramalar varsayılan telefon uygulamanızdan da silinecektir diyor. Sil dedim. Gördüğünüz gibi çağrı geçmişimiz sildi arkadaşlar. Bir de sorgu geçmişi. Sorgu geçmişi daha kolay. Sorguladığım numaraları gösteriyor. Şurada tümünü temizle seçeneği var. Emin misiniz diyor. Sorgu geçmişini temizlemek istediğinizden emin misiniz diyor. Tamam dedim. Sorgu geçmişini de bu şekilde sildi arkadaşlar. Ee, bu şekilde hem çağrı geçmişinizi hem sorgu geçmişinizi silebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.